Allah inandırsın, tuttuğum en tatsız nöbet budur. Ne bu böyle iki saat çaprazda? Gitseler de ağız tadıyla nöbet tutsak. Birileri geliyor.
Hepsini gezmeye gerek yok. Birkaçına bakalım yeter.
Nasıl emredersiniz komutanım?
Dur!
Tamam Naci. Denetleme için.
Dur dedim! Parola Şahin!
İşareti şey... E,
Dedik ya gerek yok Naci.
Kusura bakmayın komutanım ama burası benim nöbet bölgem. İşareti söylemeden geçmek yok.
Tamam Naci. Tamam aferin güzel tutuyorsun nöbetini ama.
Şaka yapmıyorum komutanım.
Bravo asker. İşte nöbet böyle tutulur.
Sağ olun komutanım ama size de kıpırdamak yasak.
Oğlum uzatma. Denetleme heyetindenim ben.
Ben de Kayseri'nin Darsiyak köyündenim komutanım. Ama konumuz bu değil tabii.
Naci! Naci yapma! Naci dur! Naci!
Sen de dur. Parola Şahin.
İşareti avcı!
Tamam Seyfi Çavuş'um. Sen geç. Bunlar kalıyor.
Tamam Naci. Ben onlara kefilim.
Ha, o zaman tamam. Allah, silahlar patlıyor. Mustafa Altıoklar film mi çekiyor yine?
Tamam sakin ol oğlum. Bizimkiler atış yapıyor yine.
O zaman tamam. Kesin on ikiden vururlar.
e, komutanım diğer nöbet yerlerinde gezmek isterseniz...
Yok tamam. Bütün nöbetçiler bunun gibiyse gerek yok.
Ne yaptın lan? Yarbayı vuracaktın.
Parolayı bilmezse babamı bile geçirmem çavuşum. Biz öyle öğrendik.